Bir Cimrinin Günlüğü. Yazan ve seslendiren Emre Şeyda. on beş Temmuz iki bin üç. Oh be, en sonunda ben de günlük tutmaya karar verdim. Bugün benim doğum günüm ve annem bana doğum günü hediyesi olarak bu günlüğü, yani seni verdi günlük. Neymiş efendim? Cimrilik derdimi senin sayende aşacakmışım. Yahu bir kere benim cimrilik sorunum yok ki. Hiç kimseye anlatamıyorum. Sadece biraz tutumluyum, hepsi bu. Ne yani, paramı her şeye harcayınca daha mı iyi olacakmışım? Para harcanmadıkça güzeldir günlük, bunu böyle bil. Bakınca ona yeşil yeşil, of of. Efkarlandım be günlük. Bak günlük, bundan böyle bütün her şeyi sana anlatacağım. Böylece benim cimri olmadığımı sen de karar vereceksin. Kimse inanmıyor zaten cimri olmadığıma. Kimse dinlemiyor zaten. Bulmuşum seni, anlatayım da derdimi, kurtulayım kederlerimden. Bu arada sana kendimi de tanıtayım günlük. Biliyorum, saçmalıyorum, sen cansızsın, bir şey anlamazsın dediklerimden ama ben günlüklerdeki moda konuşmalara uyacağım ve seninle her şeyi varmışsın gibi konuşacağım. bin dokuz yüz yetmiş beş yılının on beş Temmuz'unda doğmuşum be günlük. Tam yirmi sekiz sene geçmiş hayatımdan. Ne zaman ki parayı doğru harcamayı öğrenmişim, işte o zaman milletin dilinde olmuşum cimri. Kusura bakma, cimri cimri deyip başını şişiriyorum ama gün boyu herkes bana böyle diyor ama başım şişmiyor. Çünkü zaten şişmiş durumda. Acım büyük bir günlük ama bir gün gelecek cimri olmadığımı ispatlayacağım onlara. Bugünkü doğum günüm Allah'tan iyi geçti. Baya bir hediye aldım. Babam bana bir kutu kibrit almış. Ne kadar sevindiğini anlatamam. Kardeşim de bir adet silgi almış, hem de kokulu. Amcam da beş dos- adet dosya kağıdı almış. Yaz yaz bitmez. Annem de seni almış günlük. Tamam tamam biliyorum. Hediyeler gerçekten de kötü. Sanki bana nispet yapıyorlarmış gibi geldi. Neyse günlük, bu konuyu daha fazla açıp moralimizi bozmayalım. Günlük, bu arada sana adımı söylemedim be. Adım Saffet, bir kuyumcu dükkanım var. Anladığın zengin bir adamım ama tutumluyum. Malımı severim, paramı da. Hediye olarak seni alınca oldukça şaşırmıştım. Bu ne diye sorduğumda günlük cevabını almış ve daha da şaşırmıştım. Sanki bilmiyordum senin bir günlük olduğunu. Aman işte, annem senin benim için oldukça önemli olacağını, içimi dökmemde çok faydalı olacağını söyledi. Bilmiyorum ama günlük sanki annem beni en fazla anlıyormuş, seviyormuş gibi geliyor. Zaten baksana, tek doğru düzgün hediyeyi o verdi.
İlk başlarda seni yadırgamıştım. Ama sana daha şimdiden alışmaya başladım bile. Hatta sana günlük demek bile istemiyorum. Sana bir isim vereyim günlük. Bir karizman olur en azından. Hmm, düşünmem lazım günlük. Acaba sana bir ne isim verebilirim? Aha buldum. Her baba çocuğuna kendi babasının ismini ya da dedesinin ismini verirmiş. Sana da öyle bir isim vereyim. Evet, sana babamın ismini vereyim. Her ne kadar beni sevmiyor olsa da onu çok severim bir günlük. Artık senin ismin Abdurrezzak olsun. Ne o? Beğenmedin mi ismini? Babam da kendi ismini beğenmemişti zaten. Babamın da ismini büyük babam koymuş. Evet, o da kendi babasının ismini koymuş. Tamam, küsme be günlük. Sana kısaca Abdül derim. Nasıl olur? Bu daha iyi değil mi? Tamam, oldu bu iş. Artık sen benim için Abdülsün. Bu arada her ne kadar sen ve babam sevmese de adın anlamı güzel. Rezzak'ın kulu demek. Rezzak da Allah'ın isimlerinden. Hadi şanslısın seni kerata. Kaptın güzel ismi. Amma da konuştum be Abdül. Bugünlük bu kadar yeter zaten. Feci uykum geldi. Yarın bizim çırağı da kovacağım maaşından kısıntı yapınca işleri yavaşlattı salak. Altı üstü yüzde otuz kısıntı yaptım, çok mu? Ama dur bakalım. Yarın gelsin bir hele. Göstereceğim o hergeleye. Vay, şiir gibi yazdım Abdül. Neyse, sana iyi geceler Abdül. Yarın akşam görüşmek üzere. İyi uykular eğer uyuyabiliyorsan. Tamam, şaka yaptım. on altı Temmuz iki bin üç. Günlük ne haber? Pardon Abdül, ne haber? Gördüğün gibi neşeliyim. Hem de çok neşeliyim. Kovdum çırağı en sonunda. Zaten bir halta da yaradığı yoktu ama alıyordu paraları, o ayrı mesele. Kovarken bayağı zorlandım ama. Tehdit etti beni. İşçilik kurallarım ne varmış? Tazminat alırım dedi senden. Hem de milyarlarca. Tırstım tabii. Hiç araştırmamıştım. Gözümden kaçmış. Halbuki böyle şeyler hiç gözümden kaçmaz. Neyse, aradım avukat arkadaşı. Var mı böyle bir şey dedim. O da evet olmaz mı dedi. O zaman dedim ki kendi kendime, işte şimdi ayvayı yedim. Acaba çıkartmasam mı çırağı aslında? Fena da biri değildi. O sırada aklıma bundan kurtulmanın bir yolu olabileceği geldi. Öyle ya, her şeyin bir çözümü vardır değil mi? Sordum avukata var mıdır bir çözüm diye. O da yoktur dedi. Eyvah dedim. Ne yapabilirim deyince o da bana ne kadardır sende sigortalı dedi. İşte o zaman içimde bir şeyler kıpraştı. Ama nedenini bilmiyordum. Verdim cevabı. Ben onu fazla para gitmesin diye sigortalatmamıştım ki. Ne dedi bana heyecanla? Ben cevabı tekrarlarken o da bana cimriliğimin en sonunda işe yaradığını söyledi. Ben de ona cimri olmadığımı, tutumlu olduğumu söyledim. Bunun üzerine biraz ağız kavgası yaptık. Yanında olsaydı eğer koymuştum kafayı ona. Ama şükretsin ki yanında değildi. Neyse, sakinleştiğimiz anda bana o çırak olacak veledin zırnık bile alamayacağını söyleyince içimde kıpraşan şeylerin mutluluk kelebekleri olduğunu o an anladım. Kurtulmuştum. Aldım çırağı karşıma, anlattım her şeyi, kovdum hergeleyi.
Bir gün şiir yazmayı da deneyeyim. Giderken de velet, yürü yürü de ense tıraşını göreyim yer elması dedim. Hep birisini kovarken o sözleri sarf etmek isterdim. Sarf ettim, oldukça zevkliydi. Akşam eve geldiğimde bizimkilere de anlattım durumu. Tabii ki beni savunmadılar. Üstüme geldiler. Neymiş efendim, çocuğun rızkıyla oynuyormuşum. Evet oynuyorum kabul ama o da benim rızkımla oynuyordu. Annem girdi araya. Oğlum dedi. Zaten bu cimrinin yüzünden evde kaldın. Bari insanlardan olma, iyice yalnız kalacaksın. Boş verin ve ben ve param bana yeter deyince az kala babam tarafından hastanelik ediliyordum. Ben ve param lafını alınmış. Neden ben ve ailem değil de ben ve param? Pöh, gülerim buna. Allah'tan son sürat odama kaçtım da kapıyı kilitledim. Yoksa yemiştim ananası. Şu an bu satırları yazarken bile babam hala bağırıyor Abdül. Varsın varsın be günlük. Hayatımı kendim kontrol edebiliyorum ya, o yeter bana. Zaten yakında yeni bir eve taşınsam hiç fena olmayacak ama kira parası düşündürüyor beni. İlginçtir. Benim gene uykum geldi Abdül. Dur şöyle bir esneyeyim de doya doya. Kusura bakma, sen esneyemiyordun değil mi? Sen ne iyi bir arkadaşsın be Abdül. Ne kızıyorsun ne ediyorsun. Allah senden razı olsun. Neyse ben yatıyorum. Yarın işime geç kalmayayım. Gelsin paralar. on yedi Temmuz iki bin üç. Gün, dün çok sevinçliydim ama bugün çok sinirliyim. Neden diye sorma çünkü zaten anlatacağım. O yüzden yaklaş ve dinle. Hani dün benim elemanı kovmuştum ya. Yok, o geri gelmedi Abdül. Ama aman be, o kadar sinirliyim ki kendi kendime konuşmaya da başladım. O eleman gelmedi ama annem bir başkasını getirtti ve zorla işe sokturdu bana. Çıldıracağım ya. Kendi işimde elemanları kendim işe isteyerek alamıyorum. Kendimi light patron olarak hissetmeye başladım. Hadi annemin o elemanı zorla işe aldırtmasını bir yere kadar kabullenebilirim. Ama çıkarttığım elemanın kesintisiz maaşının iki katı maaşla işe başlatması işi çığırından çıkartan nokta oldu. Yeni gelen, gelen eleman az kala bir aile faciasına şahit olacaktı. Evet, gerçekten de öyle. Masanın üstünde duran aile resmini yırtmaya çalışarak annemi tehdit ettim. Ya resim ya da eleman dedim. O da eleman diyerek beni hayal kırıklığına uğrattı. Resmini zorla aldı elimden. Eleman da pis pis sırıtıyordu. Çakacaktım suratını kız olmasaydı. Ne o günlük? Sana o elemanın bir genç kız olduğunu söylememiş miydim? Öğrenmiş oldun işte. Bir kızın ne işi vardı kuyumcu dükkanında? Anneme bunu anlatıncaya kadar akla karayı seçtim. O da ani bir harekette forvetle kaleciyi seçtirdi. Bu yüzden baya bir takıştık yani. Eğer Perihan işe almazsam evde kaldığım her gün kira alacağını söyleyerek beni tehdit etti. Gördün mü? Hem de öz annem dedi bunu. Kabul etmemem lazımdı ama bir aylık kira parası Perihan'a ödeyeceğim aylık maaştan fazla çıkınca mecbur kabul ettim.
Komple kurban gittim resmen. Belli ki her şeyi önceden planlamışlar. Unutmadan söyleyeyim. Öğlen yemeği de ben verecekmişim. Bitmedi. Bir de yol parası. İflas ettirecekler adamı yahu. Kadın milleti değil mi? Adamı ya battırır ya da şımartır. Başka da bir şey yapmaz zaten. Bunları da kabul ettim mecbur. Allah'tan yeni eleman iyi çalışıyor. Günlük işlem hacminde tüm zamanlar rekor kırdık bugün. O zaman sevindim aslında iş aldım diye ama belli etmedim ona. Devamlı asık yüzle bakıyorum ona. O da bana baygın baygın bakıyor. Neden öyle bakıyor çözemedim gitti. Bugünlük de bu kadar günlük. Bakalım yarın neler olacak. Doğum gününden beri değişik değişik olaylar oluyor zaten. Yarın görüşmek üzere. on sekiz Temmuz iki bin üç. Selam Abdül, nasılsın? Beni sorarsan nasıl olduğumu anlayamadım. Bir garip hissediyorum kendimi. Mutlu desen değilim, kızgın desen hiç değilim, bir garibim. Bu Perihan'dan yavaştan tırsmaya başladım. Tamam iyi çalışıyor, bugün de rekoru yeniledik. Ama bana olan bakışları falan çok garip. Anlaşılmaz bakışlar. Kısa kısa da bakmıyor, çoğu zaman gözlerini hiç ayırmadan uzunca bakıyor. Rahatsız oluyorum bundan be Abdül. Özellikle öğlen yemeğimizi yerken ki kuru üstü pilav yiyorduk. Merak etme, evden getirmiştim yemeği, fazla para gitmesin diye. Bakışlarından dolayı yemeği doğru düzgün yemedim. Bir insana bu kadar uzun uzun bakılır mı? Hayret bir şey ya. Bakışlarını tarif et desen edemem Abdül. Çok garip bakışlar bunlar. Anlatılamayacak kadar garip. Cidden bu kızın yanında rahatsız hissediyorum kendimi. Acaba annem neden Perihan'ı zorla işe aldırdı? Bana bir komplo mu kuruyorlar yoksa? Zaten eve gelir gelmez direkt odama geldim. Herkese bir selam yetti. Bir keresinde müşteriden aldığı parayı bana verirken parayı bana vermeyecekmiş gibi yapıp bir iki dakika oyaladı beni. Şaşkından bir şey diye diyemedim. Resmen kukla oldum Abdül. Perihan da o sırada gülümseyerek yüzüme bakıyordu. Sanırım ben de aptal aptal bakıyordum. Ulan var ya, rezil kepaze oldum. En son parayı verdiği zaman parayı verdiği elimni uzun süre elimden çekmedi. Resmen neden olduğunu bilmemekle beraber tir tir titredim. Donup kalmıştım. Neler oluyor anlayamıyorum Abdül. Yardım et bana. Ah keşke canlı olsaydın da bana yardım edeydin. Beni en iyi sen anlıyorsun çünkü. Bazen bu kızın uzaylı olduğundan şüphe ediyorum. Acaba uzaylı araştırma merkezine müracaat mı etsem? Şaka yapmıyorum günlük, ciddiyim bu konuda. Ne olduğunu anlayamadığım bir durumla karşı karşıyayım. Korkuyorum. Sırf Perihan'a olan korkumdan öğle yemeğinde istemiş olduğu kolayı aldım. İnanamıyorsun değil mi günlük? Kola aldım. Hatırladığım kadarıyla hiç kimse kola almamıştım. Ne hallere düştüm be. Bu soruna bir çözüm bulmam gerek. Yarın Perihan'ı dışarı öğlen yemeği için bir şeyler almaya yollarım. Para gidecek ama ne yapalım, katlanacağım günlük. O sırada arkadaşlardan birini ararım. Bana yardım ederler umarım. Beni sevmeseler de. Bakalım yaptığı davranışlar ne anlama geliyormuş. İyi uykular Abdül. Uyuyamasan da neşelenmem lazım değil mi? on dokuz Temmuz iki bin üç.
Merhaba günlük. I am back. Neşeliyim bugün. Bütün bir, her şeyi öğrendim. Arkadaşım biriyle yaptığım görüşmede bana eğer ona bir akşam yemeği ısmarlarsa yardım edeceğini söyledi. Kabul ettiğimde gerçekten de yardıma muhtaç zavallı biri olduğumu kabul etti. Ne durumlara düştüm değil mi günlük? İlk defa birine yemek ısmarlayacağım. Bu kız yüzünden iflas edeceğim ama sağlığım iflas etmeyecek. Neyse, Perihan dışarıdayken arkadaşla telefonda konuştuk. Ben kızın yaptıklarını anlattım. Uzaylı araştırma merkezine gitme fikrimi de en sonuna ekledim. O da bana hödükleşme Saffet, şimdi beni dinle dedi. Ve on beş kısa dakika boyunca ki bana on beş uzun dakika geldi. Telefon faturasını düşündükten sonra anlattı da anlattı. Ben anlattıklarına ilk başta inanamadım. Hatta bir ara sen akşam yemeği istemiyorsun galiba deyince olur mu Saffet, tarihi bir fırsatı teper miyim sanıyorsun diyerek hafiften yumuşattı beni. Konuşması bittiğinde ben de inanmıştım. Hatta bana inanmıyorsan bir aşk filmi izle. İşte o zaman inanırsın dediklerime. Aslında bu adam da şair ruhludur ama bir krodur deyince akşamleyin evdekilerle bir film izlemeye karar verdim. Bu arada evet günlük kız bana aşıkmış. Ben nasıl anlayamadım anlamadım. Aşıkmış dedim, doğru okudun. Ya da duydun her neyse. Eve gelirken gene paraya kıyıp harbi iflas edeceğim bir film aldım. Geldim eve ve bizimkilerle merhabalaştı, merhabalaştıktan sonra beraber film izleme teklif ettim. Önce babam kızdı. Neden dalga geçiyorum diye. İnandırana kadar bayağı zorlandım. Hatta izledi- izleyeceğimiz filmi aldığımı söyleyince annem sanırım heyecandan bayıldı. beş dakika kadar onu ayıltmakla geçti. Neden film izleyeceğim falan anlatmadım tabii ki. Anlatsam rezil kepaze olurdum valla. Sonunda filmi de izledim. Bu arada odamda T V yok. Fazla masraf yapmayın diye almamıştım. Sadece bizimkilerden, bizimkilerde var. Film izledikten sonra aşk filmi aldım, merak etme. Gerçekten kızım bana aşık olduğuna karar verdim. Bu kadar olur. Filmdeki bayan oyuncuyla aynı tarz bakışlar, hareketler, cilveler, garip hareketlerin cilve olarak adlandırıldığını bu film sayesinde öğrenmiş oldum. Resmen aynı. Aynı olmasa da yakın, yakın olmasa da çağrıştırıyor. Peki bu kız bir gün beni nasıl bu kadar sevebildi? Üstelik o kadar cimri olduğumu düzelt, düzeltme tutumlu bir bile bile tutumlu olduğumu bile bile bana neden aşık olsun ki? Bu işin içinde bir iş var ama neyse günlük, yarın görüşmek üzere. I will back. yirmi Temmuz iki bin üç. Vay günlük, ne haber? Şu an ne dinliyorum biliyor musun? Sting'den Shape of My Heart. Vay be, amma güzel bir şarkıymış. Arkadaşın teki tavsiye etti bu şarkıyı.
Gene bir akşam yemeği sözü üzerine. Gittim hemen aldım albümünü. Biraz zor oldu yalnız bulması. Eski bir albümmüş de. Nedense para harcamak artık o kadar zor gelmiyor bana. İnsan birkaç günde değişir mi Abdül? İnanmayacaksın ama bir de müzik seti aldım kendime. Müzikleri odamda dinlemek için. Nedir bu sendeki değişiklik diye soracaksın. Bilmiyorum. Ama Perihan'dan ben de hoşlanmaya başladım. Daha doğrusu evvelden de seviyormuşum aslında. İlk gördüğüm andan beri yani. Hani dedim ya ellerim falan titredi diye. Heyecana hani hatırladın mı? Dün filmi izlerken bu hareketlerin, donuk kalmaların aslında sevgiden kaynaklanan şeyler olduğunu öğrendim. Rahatım şimdi. Çünkü her şeyi biliyorum. Birincisi Perihan bir uzaylı değil. Uzaylı Araştırma Merkezi'ne yaptığım başvuruyu geri çekeceğim. İkincisi beni seviyor. Üçüncüsü de ben de onu, onu seviyorum. Sanırım. Cimrilikten kurtuldum galiba Abdül. Bak kendim bile kabul ediyorum artık cimri olduğumu. Ama artık değilim. Bu sevgi her şeyi değiştirdi, beni kendime getirdi. Peki bugün neler oldu gün, günlük? Orasını anlatamam. Sana özel şeyler oldu. Maazallah bir gün gelir de biri seni okursa mahvolurum. Yalnız bir şey oldu ki onu anlatayım sana. Her şey birbirimize açılmıştık. Ellerimiz, ellerimiz ellerimizde, gözlerimiz gözlerimizdeydi. İşte o sırada içimdeki şair çıktı ortaya. Ve Perihan'a şöyle dedim. Tutmuştum ellerinden, bakmıştım gözlerine. Hissetmiştim aşkını kalbimde, görmüştüm aşkını gözlerinde. Ve anlamıştım ki sen de beni seviyorsun. Aynı delicesine. Sanırım içimdeki şair patladı be en sonunda. Ha? Ne dersin Abdül? Perihan da çok sevmiş olmalı ki <clears throat> burayı kesmek zorundayım günlük. Bir günlük insanı ne kadar da değiştiriyormuş. Hem de birkaç günde. Demek bir arkadaş bir insanı nasıl değiştirir? Bir aşk ne kadar değiştirir? Akrabalar, arkadaşlar ne kadar değiştirir? Ailemle de aramı düzelttim. Eve bir kilo kadayıf alınca ki annem gene bayıldı. Biraz da laflayınca falan düzelttim arayı işte. Sen günlük beni değiştirdin ve Perihan o da değiştirdi. Aşk beni değiştirdi. Sevmek ne kadar da güzel bir duyguymuş. Özellikle de sevilmek. Keşke devamlı sevebilsem. Keşke herkes beni devamlı sevebilse. Varsın para gitsin. Para her şey demek değil. Çünkü sevgiyi satın alamazsın. Sen de sevebilseydin keşke günlük. Hissedebilseydin her şeyi. Özellikle aşkı. Sen de sev Abdül. Sen de sev günlük. Sen de sev.